Periler burada esir tutulmuş olmalı. Anlatılana göre bir zamanlar tanrı olarak aramızdalarmış. Doğa ve insan arasındaki köprülermiş ama zaman içinde onların gücü bizleri korkutmuş. İnsanlarla periler savaşmış ve büyük bir kapının kapattığı yeraltının derinliklerinde bulunan bir mezara yollanmışlar. Kapı onların geldiği yoldan dönmesini engelliyormuş. Yüzlerce yıl yüzeye çıkmak için çabalamışlar. Sonunda kanatlarını, sihir güçlerini kaybettiklerini ve bu ormandan çıkamayacaklarını anlamışlar. Yola devam etmeliyiz. Devam edin. Varmak üzereyiz, hissediyorum. Neredeyse vardık.